Harika Mutfak lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tatlı olan, yalnızca 3 ana malzemeden oluşan yoğurtlu patatesli top tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. 800 gram haşlanmış patates, 1 çay bardağı ince bulgur, 1 kaşık tereyağı ve sıvı yağ, baharat karışımı ve tuz, 700 gram yoğurt, 1 diş sarımsak ile tuz. Sosu için yağ, salça, tatlı biber ve sıvı yağ. Bulguru bir kabın içerisine koyup üzerine kaynatılmış sıcak su ilave edelim ve demlemeye bırakalım. Ardından bir çatal yardımı ile patatesleri ezmeye başlayalım. Ezmiş olduğumuz patatesleri bir kasenin içerisine koyalım. Şişmiş olan bulgurları ilave edip ardından tereyağı ve sıvı yağ, baharat ve tuzu ekleyelim. Tüm malzemeleri yoğurmaya başlayalım. Bir top şekilde teker teker yuvarlayıp bir borcamın içerisine yerleştirelim. Yoğurdun içerisine tuz ve sarımsağı ekleyelim ve karıştıralım. Yuvarlamış olduğumuzun topların üzerine sarımsaklı yoğurdu dökelim.
Sosu ocakta hafifçe kavuralım. Sosu da üzerine gezdirdikten sonra yoğurtlu patatesli toplarımız servise hazır olacaktır. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz memnun olurum. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.